Baba ben bunu istemiyorum. Bunu istiyorum. Hayır, çabuk bırak onu yerine. Ben bunu istiyorum. Bunu istiyorum. Bunu alacağız bak. Elimde bak, bırakmam. Ver lan şunu. Kasiyer abla. Şuna bir şey söyle. Bu da duymuyor. Kulaklık takmış. Almayacağım sana ondan. Almayacağım. Tamam o zaman bunu alalım. Onu da almayacağım. Sen çok şey istiyorsun bak. Sen çok istiyorsun, çok şey istiyorsun bak. Ben bir şeyler istiyorum. Ben gidiyorum. Kaçıyorum ben evden. Evde ki burası salak. Ah, evde ki burası salak. Oğlum burası market lan, marketten kaçacağına evden kaçacağım diyor salak ya. Bana salak deme. Derim. Çünkü sen benden küçüksün. Ve sen bana saygı göstereceksin. Evet, sen de bana göstereceksin. Ben sana saygı gösteriyorum. Bunu alalım dedim. Bunu alalım dedim sana. Sen istemiyorsun. Sen daha çok şey istiyorsun. Ben gittim ya. Aha gitti bu. Şunu alayım bari. Kasiyer abla. Kasiyer. Abla gel bakalım şunu şey yap bakalım. Abla al bunu da bizim çocuk istedi. Alıyorum. Kaç lira abla bu? Beyefendi o bakıyorum hemen. O 75 TL. Tamam veriyorum. Al verdim kasiyer abla. Tamam. Tamam para yeterli. Tamam ben şunu alıp kaçıyorum. Gel bakalım bizim oğlan da dışarıda bekliyor. Ama baklavayı da alabilir miyiz? Ya boşver boşver. Bu çok şey istiyor. Azıtır sonra. Şunu. Oha çocuk tut bakalım şunu. Tamam. Şunu da verdik ben de gideyim ya. Arkadaşlar video için çok uğraştım. Ne olur emeğimin karşılığını verip like atarsanız çok sevinirim. Bunları kesmek, bu fotoğrafları kesmek zor oluyor arkadaşlar. O yüzden zor olduğu için siz de like atarsınız artık. Değil mi? Değil mi?
Değil mi? Değil mi? Değil mi? Like atarsınız değil mi la? Atarsınız değil mi la? Ben videoyu boşuna çekmedim değil mi la? Atacaksınız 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 mı? Atmazsanız sizi vallahi yerim. Arkadaşlar bu arada bakın. Ben bunu şuradan ayarlıyorum. Bakın bu çocuk bana kafa tutuyor. Şu çocuk. Ben de o bana kafa tuttuğu için bakın şu tipsiz enik bana kafa tutuyor. Bir koyayım kafasını yaracağım. Buna sinir olduğum için çektim bu videoyu. Şuş lan. Ya bir git. Ho Allah. Tamam, bunu uzaya gönderdik arkadaşlar. Arkadaşlar işte bu bana çok sinir bozuyordu. Benim çok sinirimi bozuyordu arkadaşlar. Sürekli bana kafa tutuyordu. Ben senden daha fazla abonem olacak falan diyordu. Aslında benden daha az abonesi var. Bu arada 440 abone olmuşuz. 600 aboneye çok az abone kalmış. Fark ettim onu. 60 abone sonra 600 abone olacağız. Ne olur abone olun. Abone olanların bu hafta içinde inşallah istedikleri her şey olur. Amin. Arkadaşlar bir de like atmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bu yine geliyor ya. Dur dur kafa açacağım. Bekliyorum onu. Geliyor. Allah yine uçuyor. Evet arkadaşlar, bunun yanından gönderdiğimize göre hadi bay bay, kendinize iyi bakın.